Senin ne işin var burada? Yürü. Yürü.
Miran bırak. Bırak dedim.
Ne işin var senin burada?
Seni almaya geldim. Ofiste olanları duydum, bir delilik etmenden korktum. O kızın...
Sana ne? Sana ne? Kaç kez söyleyeceğim sana? Karışma! Anlasana! Başımı çevirdiğim her yerde olma! Olma gönül!
Ben olmam gereken yerdeyim. Kocamın yanındayım.
Bin şu arabaya. Bin!
Başka bir şey söylemeyecek misin baba? Ne ettiğini demeyecek misin bize?
Şimdi söyleyeceklerimi bir kez söyleyeceğim. Üzerine başka söz etmeyeceksiniz. Kol kırılır, yen içinde kalır. Kapının bu tarafında yaşananları kimse bilmeyecek. Şadoğlu ailesinin ne hallere düştüğünü kimse konuşmayacak. Verdiğim kararı hiç kimse sorgulamayacak. Baş kaldırmayacak. Anlaşıldı mı?
Dede. Annem dur, daha fazla zarar vermesin sana.
Kızım bekle sen. Ben konuşacağım dedenle.
Ya baba gelmeyin ne olur.